Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir açılımla sizlerleyim. Aklınızdaki kişi anlık şu an ne düşünüyor, neler söylemek ister? Bir zihnini okuyalım bakalım. Aklınızda niyet ettiğiniz kişinin zihnini okumaya niyet ediyoruz andaki enerjiyle. Evet, andaki enerji bakalım bize ne verecek? Aklınızdaki kişi, tuttuğunuz kişi, niyet ettiğiniz kişinin düşünceleri, hisleri ve anın enerjisi sizlerle olacak. Evet, tabii ki bu kolektif bir açılımdır. Kişiye özel değildir. Özellikle bunu belirtmek istiyorum. Siz de uyumlandığınız kısımları alıp kabul edebilirsiniz. Ve biliyorsunuz ki tarotta zaman kavramı yoktur ve zamansız zamana niyet ediyorum. Siz bu videoyu ne zaman karşınıza çıkarsa sizin için o zaman aktif olacaktır. Sadece alıp kabul etmeniz ve etkisi, etkileşim vermeniz yeterli olacaktır güzel takipçilerim. Hadi bakalım, enerjiler sizlerle olsun. Enerjisi yüksek olan sizlere gelsin. Neler söylemek istiyormuş bakalım. Niyet ettiğiniz ve aklınızdaki kişi andaki enerjisi neymiş? Hep birlikte bakmak istiyorum. Bu an tabii ki sizin için o an olacak. Ne zaman izlerseniz o zaman e, o an geçerli olacaktır. Özellikle belirtmek istiyorum. Belki bu video karşınıza üç ay sonra çıkacak. Belki bu video karşınıza bir yıl sonra çıkacak. Hiç önemli değil. Videoyla karşılaştığınız andan itibaren e, niyetinizi alarak ve niyet ederek e, dinlerseniz ve izlerseniz sizin için o zaman aktif olacaktır. Evet, kanalıma abone olmadıysanız abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayınız. Ve alma verme dengesi için beğeni ve yorumlarınızı lütfen eksik etmeyiniz. Çünkü e, alma verme dengesi önemli biliyorsunuz ki güzel takipçilerim. Sizler de buna zaten dikkat ediyorsunuz ve ben de bunu görüyorum. Sadece iki deste kullanacağım. Evet, bakalım. Şu destem bir dursun. Bir bakalım bakalım andaki enerji ne verecekmiş bize. Bir görmek istiyorum. Andaki enerji ne söylemek ister? Şu biraz, bunlar biraz kaymıyorlar ama biraz ben yardım edeceğim. Şöyle sizler de seçerken görmeniz açısından. Evet, biraz bu tarafa çekebiliriz sanırım. Hadi bakalım. Niyet ettiyseniz eğer hepinizin ve bütün hayrına olsun diyerek bakalım anın enerjisi bize ne veriyormuş. Oo, vallahi anın enerjisine bakın, yıldız kartıyla <laughs> geldi. Direkt yıldız dedi yani burada. Ee, anın enerjisinde çok güzel şeyler başarmak istiyor kendisi. Ee, dilekleri var, istekleri var, talepleri var ve bunları gerçek olacağına inanan bir kişi var burada. Ee, yıldız kartı tüm dileklerin gerçek olması demektir zaten. Alın ve kabul edin. Bence çok güzel bir kartla başlangıç yaptı. Anın enerjisinde belki aranız bozuk, belki ayrısınız, belki E, bitişler yaşadınız ve bunu, bunların hepsinin düzeleceğine inanan bir kişi var. Kime niyet ettiyseniz aramızdaki bütün sorunlar düzelecek ve bütün engelleri ben aşacağım. Biliyorum ki dileklerimiz kabul olacak diyor kendisi burada ve yine size zaten bakın Kupa Prensi ile geliyor. Kişi hamle yapabilir. Aklında fikrinde geçirdiği bazı durumlar var. Aranız bozuksa, kötüyse, e, ayrıysanız, iletişiminiz yoksa hamleler yapmak için bir tek takım planlar kuruyor kafasında. E, bir takım planlar gerçekleştirmek için bir şeyler yapabilir. Bu kişiden e, size hamleler gelebilir, bazı durumlar gelebilir ve bununla siz de e, şaşırabilirsiniz. Belki beklemiyorsunuz böyle bir şey. Ayağı o kılını bile kıpırdatmaz. Öyle vurdum duymaz birisi dediğinizi duyar gibiyim sanki buradan. Ama öyle demeyin. Bazen e, insanlar e, birileri için değişebiliyorlar. Karakterlerini değiştirebiliyorlar. Kendilerini değiştirebiliyorlar. Maddiyatla ilgili de bir gündemi olabilir onun. Maddiyatla ilgili de, parayla ilgili de, belki işle ilgili bazı kafasında şu an anda çalıştığı, belki çok yoğun çalışıyor, yoğun tempolu çalışıyor, yorgun oluyor belki de ve çok uğraş vermesi gereken yoğun tempoda çalışan bir durumda ama tabii kazancı da ona göre oluyordur bu kişinin. Bakın, hmm. İşte kupa ikilisi ve burada ne diyor? Aşıklar kartının bir e, aslında bir farklı versiyonudur bu. Vallahi sizinle aslında mutluymuş, e, huzurluymuş, sizi e, sevginizden emin, kendi de sizi sevdiğinden emin. Arada aşk var. Yani bu e, şu an beni dinleyenler, siz ne kadar şu anki durumlarınız kötü olsa da, ne kadar e, görüşmüyor olsanız da, belki ayrısınız, belki küssünüz, belki uzun zamandır görüşmüyorsunuz. Ama ne kadar e, bunlar olmamış olsa da aranızda bitmeyen bir sevgi var, aşk var, tutkulu bir aşk var arada. Ve karşı taraf zaten e, bir şeylerin düzeleceğini, bakın ben diyor düzelecek diyor, ben biliyorum diyor yani. Birçok şey düzelecek bizim ilişkimizde ve ben bunu düzeltmek için de hamleler yapacağım diyor. Bekle diyor size. Bekle diyor. Bakın topladım diyor bütün e, nasıl derler? Bütün aletlerimi topladım, savaşmaya geliyorum diyor. Bakın değnek, değneklerle beraber e, hamleler, eylemler, adımları temsil eder bize de, değnekler. E, ve tabii sizin için de savaşmaya ben topladım diyor bütün e, korumalarımı, bütün e, savaş aletlerimi, bütün gardımı aldım diyor. Yani ben e, geleceğim diyor. Sana doğru yönlenmelerim başladı diyor. Ben bu işi düzelteceğim. Ayrı olmasanız bile belki e, bir şeyleri e, Zorlu bir süreç geçiriyor olabilirsiniz şu an e, ve ilişkinizde problem yaşıyor olabilirsiniz. Ve diyor ki ben artık uyandım. Bir şeylerin farkına vardım diyor e, ve uyanışa geçtim diyor. Yeniden bir doğuş oldu bende diyor. Bir şeyleri fark ettim diyor. Bize kim ne, kim kötülük yapmaya çalışıyor, kim e, kötü bir şey yüklemeye çalışıyor. Bunların hepsinin farkına vardığım bir e, süreçten geçtim ben diyor. Ama uyanışa geçtim. Ben dileklerimin peşinden gideceğim ve seninle mutlu bir süreç aslında istiyorum ben hayatımda diyor. Ve diğer kartlarımıza bakalım. Bunlar da ne söylemek ister? Vallahi çok pardon çarpınca. Vallahi kişi bir şeylerin farkına varmış. Kime niyet ettiyseniz eğer, ayrıysanız, iletişiminiz yoksa ya da problem yaşıyorsanız bunların yakın zamanda düzeleceğine e, işaret bir e, enerji geldi burada. Kişi diyor ki ben uyandım artık, fark ediyorum her şeyi ve dileklerimin peşinden gideceğim ve sana ben çok aşığım diyor. Ve ben seni seviyorum diyor. E, bakın size dediğine. Seninle ciddi adımlar atmak istiyorum dedi. Ve ciddiyetle geliyor. Niyet ettiğiniz ve e, kimin için dinliyorsanız eğer kişi ciddiyetle e, geldiğini söylüyor ve ciddi adımlar atmak için geliyorum diyor. Bu sefer netim diyor. Net bir şekilde sana geliyorum mesajı verdi. Sana gelmeyi çok düşündüm diyor. Bakın size gelmeyi çok düşünüyormuş aslında kişi. E, çok fazla belki de e, çekiniyor. Bazı durumlardan dolayı çekiniyor olabilir. Sizin onu ters diyeceğinizden korkuyor olabilir. Ee, siz haklıysanız eğer karşı taraf haksızsa yüzünüze nasıl bakacak onu bilmiyordur. Birazcık çünkü benim yalnız kalmaya ihtiyacım var dedi. Burada kafasını toplamak istemiş. Belki aradaki mesafe o yüzden açılmış olabilir. Biraz kendini dinlemesi gerekiyormuş. Kafasının çok karıştığı, belki birçok şeye maruz kaldığı. Ee, o yüzden de ve sizin gelmenizi de istemiş aslında. Sizden hareket ve eylem bekleyen bir kişi varmış burada. Seni bekleyeceğim. Ben gelmesem de seni bekleyeceğim. Yani ben gel, sizin aslında sizden e, hamle beklemiş bu kişi. Kime niyet ettiyseniz sizden hamle gelmeyince artık ben harekete geçeyim e, mantığında olan birisi. Bakın sizden hamle beklemiş dedim. İlk adım senden bekliyorum diyor. Bir ışık yakıverin bari istiyorsanız eğer bu kişiyi. Yani bir ışık yakabilirsiniz bu kişiye eğer ki istiyorsanız ya da yakmak e, durumundaysanız. Şimdi hepinizin durumları çok farklıdır. Nasıl bir e, durumun içindesiniz, nasıl bir bitiş yaşadınız, nasıl bir uzaklaşma yaşadınız, neler yaşadınız tabii kolektif olduğu için birçok kişinin farklı e, burada farklı bir e, jenerasyon vardır muhtemelen. Ama sizler bakın, eğer siz de bunu istiyorsanız küçücük bir ışık belki karşı tarafa e, cesaretlendirmek adına adımlar atabilirsiniz beraber yol almak istiyorsanız. Ama tabii ki atmasanız da karşı tarafta bir şeyler farkındalığa varılmış artık, e, yakın zamanda hamlelerle size gelmesi büyük bir olası diyorum.
Evet, açılımımız böyleydi. Anın enerjisine baktık. Niyet ettiğiniz kişinin, kalbinizdeki kişinin, kime niyet ettiyseniz onun andaki enerjisine baktık ve sizler için aktif olmasını diliyorum bunların. Alın ve kabul edin. Kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı unutmayınız. Alma verme dengesini lütfen dengeleyelim. Ve tabii ki bir sonraki videolardan haberdar olabilmeniz için abone olup bildirimlerinizi açmanız yeterli olacaktır. Ve yine bu dengeyi ve bu enerjileri e, hayatınıza almak için kanalıma etkileşim vermenizle yeterli olacaktır güzel takipçilerim. Evet, hepinizin ve bütünün hayrına olsun inşallah. Hakkınızda en hayırlısı neyse o olsun diyerek ayrılıyorum. Hoşça kalın.